O yüzden buralarda yaklaşık 130 civarı bir geçici üsler teşkil ettik. Başka yerlerde de var da onların maksatları farklı. Şimdi bu şu anda tartıştığımız konu işte bu konsept gereği bunu yaptık. 2002'den sonra bunu yaptık. Türkiye'deki terörle ilgili konular sıfırlandı. Çok net. Ha demek ki bu konsept çalıştı terörle ilgili sahada. Şimdi bu konseptten sonra tabii 130 nokta geçici üsler, bir takım çalışmalar devam ediyor hala. Ve birlikler burada sabit değil. Kendi içinden çıkardıkları 2-3 timi etrafta dolaştırıyorlar. Şimdi örgüt biz bunları yaparken de gittikçe evrilmeye başladı. Coğrafi olarak genişledi, ideolojik olarak derinleşti ve maalesef şu bölgede devletleşiyor gibi bir durum var. Onlar bu konseptleri geliştirdikçe biz bir konsept geliştiriyoruz. Şu an geldiğimiz noktada stabil durumda biz bu bölgedeyiz. Örgüt iki noktada aktif, Irak ve Suriye'de, İran'da pasif, Türkiye'de neredeyse sıfır noktasında. Bu noktada artık yeterli mi? Değil gibi gözüküyor. Hadi bakalım genişleyen örgüte biz de bir genişlemeyle karşılık verelim. Ne yapalım? Önce bir operatif genişleyelim değil mi? Ha demek ki bakın nereye genişleyeceğimiz önemli. Nereye genişleyelim Irak'ta? Nerede üretiyorlar bunları? Şurada. Şurada galiba. Harita biraz kaymış. Sincar'da. Altta Mahmur'da, onun altında Karaçok'ta. Şurada Asos var Kandil'in altında ve Kandil'de. Ha demek ki bakın Erbil Bağdat sınırına indik de facto. O yüzden Erbil'le işbirliği yapıyoruz. Erbil toprakları, yani bölgesel yönetim topraklarında şu hatta bir stratejik bir çizgi oluşmuş durumda. O yüzden bu hatta şu operatif hattan inmemiz gerekiyor. Şurada bir de Gara var. Kritik bir yer. Ama şu hatta bir miktar genişlemek lazım. İki, genişlemeyi nerede yapacağız? Suriye'de. Suriye'de M4 karayoluyla siyasi irade şu anda bir tahdit koydu birliklere. M4 karayoluna kadar temizliği emretti. %90 temizlendi. 2 tane, 3 tane pardon kritik yer var. O bölgelerde eğer temizlenirse %100 M4 ama yetmiyor. Onlar genişledikçe siz de o genişliğe cevap vermeniz gerekiyor. Şimdi derinleşmeden kastettiğim ideolojik derinleşme gerçekleştirdiler. Yani Marksizm'den liberalizme dönüş yaptılar.
Liberalizm
Çünkü Rusya'nın kuyruğundan giderken Marksist, Leninist propagandayla şimdi kapitalist ve neoliberal hatta <coughs> doktrine sahip çıkan bir ülkenin kuyruğuna takıldılar. Ha burada da biz ne yapacağız? Demek ki artık bu nüfusun Halklarla ilgisi yok. Değil mi? Hele hele Kürt halkıyla hiç ilgisi yok.
Evet.
O yüzden bunun adı, şurada kurmaya çalıştıkları kantonal yapının adı, o yüzden Sayın Cumhurbaşkanı teröristten diyor. Hiç halklarla, hiç kitlelerle ya da etnik grupla ya da mezhepsel gruplarla ilgisi yok. Onu bir ayırdı Sayın Cumhurbaşkanı. Ha demek ki burada bir ideolojik derinleşmeye de cevap vermiş olduk biz. Gelelim devletleşmeye. Nerede devletleşiyorlar prototip olarak? Burada. <clears throat> Yani bu bölgede devletleşmeyle ilgili çalışmalar var. Yani yasa çıkaran ya da yasa demeyelim de yani işte ne diyorlar ona tam hatırlayamayacağım şu anda ama
Kobani merkezli.
Anayasa yaptılar ya.
Kuzey Suriye Federal Bölgesi filan diyorlardı.
Ya tamam, orayı şöyle söyleyelim mi? Şimdi bir PKK terör devleti kurma arzuları var ve bunun niye aldınız haritayı arkadaşlar? Tamam, yeni halini verin. Bu DAEŞ onlar için bir aparattı.
Sıçrama tahtasıydı.
Sıçrama tahtasıydı. Amerika, yani anası Obama, anası Hillary, babası Obama olan DAEŞ geldi. Suriye'nin, tabii Bağdat'a gidiyordu sözüm ona. Suriye'ye geldi. PKK'ya Amerika sen bunları yok et rolü verdi.
Aynen öyle.
Bu numaradan bir roldü. O vesileyle bu Kobani, Aynel Arap mesela, tabii oradaki Arap unsurları yahut inançlı Kürt unsurları 150 bin kişiyi Türkiye'ye sürdüler yani.
Onlar alan açtı. Açtığı alanı PKK doldurdu.
Temizlediler, demografiyi değiştirdiler. Sonra sözüm ona ihtiyaç diye hastane koydu, okul koydu, bilmem ne koydu, kendine bağladı. De facto bir şekilde, yani terör örgütü de facto bir şekilde sözüm ona devletçilik, hani evcilik var ya, devletçilik oyunu ortaya koydu.
Evet.
Türkiye bunu gördü ve müdahale ediyor.
Müdahale etti.
Evet.
Evet. Şimdi demek ki bakın burada bir prototip yapı kurmaya çalıştılar. Bu yapıyı Türkiye 4 tane büyük harekatta engellemiş oldu. Yani şu kantonal yapı, şerit aslında bir devletin işaretiydi. Bütçeleri var, finans. Ha bu bakın şu çizgi var ya, bu M4 karayolu gibi gözüken çizgi. Orada bitmiyor. Aşağı doğru devam ediyor aslında projede.
Evet.
Yani Süleymaniye'ye kadar gidiyor. Kandil'in altına kadar gidin en köşede.
Turgay Güler, Türkiye'nin yeni bir otoyol yatırımı yapması lazım.
Tam oraya kadar gidiyor.
Evet.
M4 otoyol.
Evet.
Yeni bir otoyol yatırımı.
Olabilir. Şimdi demek ki bakın bu bölgedeki devletleşmeye de biz ne cevap vermiş olduk? Yine bu bölgede yapmış olduklarımız. Ama başka bir şeye daha cevap verdik. Yaptığımız operasyonlar sadece, tamam temelde o var, PKK mensuplarına değildi.
PKK örgütünün finans kaynaklarına da bir şekilde operasyon yaptık. Nedir onlar? İşte petrol kuyuları ya da enerji kaynaklarına.
Oraya geleceğim.
Yani demek ki bakın bu konuda da bu süreci bir şekilde yönetiyor şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ama bir şey var burada, onu söyleyelim. Bu askeri yapının müdahalesiyle, askerin müdahalesiyle bu yapı ortadan kalktı. Yetiyor mu? Yetmiyor. Başka şeyler de var. Şimdi adamların finans kaynakları dediğim gibi çeşitlendi. Çok arttı. Resmi kaynaklar var.
Çünkü bir ülkeye çöktüler.
Evet, resmi kaynaklar var. Amerika'dan, oradan buradan gelen bütçeler var. Doğal kaynaklar var. Onlara çöktüler. Bir de sulak alanlara çöktüler. Tarım alanlarına çöktüler. En verimli topraklara çöktüler. Şu bölge işte bakın. Deir Zor aşağıda. Şu bölge en sulak, en tarıma müsait ve enerjinin olduğu, yoğun olduğu yerler.
Sadece onlar çökmüyor Kemal Hocam. Suriye'nin petrol varlıklarını şu anda teröristler kontrol ettiği için Suriye petrolü İran'dan alıyor. Borca mahsuben alıyor ve İran'a karşılığında çok değerli varlıkları ipotek ediyor.
Doğru. Bakın burada kaçakçılıktan elde ettikleri geçmişteki yıllarda bir pay vardı. Şimdi biz ne yaptık bu bölgelere? Fiziki güvenlik sistemi kurduk.
Tabii.
Duvar, kalekollar kurduk duvarlarla beraber.
Uyuşturucu trafiğini
Uyuşturucu, insan artı silah ticaretini kaldırdık. Kesildi mi bir finans kaynağı? Buradaki tabii Amerika ile diğer Avrupa devletleriyle olan finans ilişkisini kesmek zorundayız. Onu da söyleyelim. Artı bu bölgedeki enerji kaynaklarını, ama tabii şöyle bir şey de var. Bölge halkına çok ciddi zarar vermeden yapılması gereken bir operasyon ki tam da onu yapıyor şu anda Hava Kuvvetleri. Eleman devşirme sistemleri getirmişler. 4-5 tane sistem var. Diyor ki işte kristal tohum sistemi ya da huni sistemi falan, böyle bilimsel <laughs> yöntemler kullanıyorlar. Avrupa'dan, Orta Doğu'dan eleman alırken burada Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri'nin içinde bulunduğu bir komisyon bunları tek tek mülakata alıyor, sınava alıyor ve maaşa bağlıyor. Yani devlet memuru alır gibi PKK'ya eleman alıyorlar. Bu devşirme süreçleriyle ilgili de çalışmalar yapılıyor şu anda. Hatta bir diğer sektörlerle ilgili de çalışmalar devam ediyor. Şimdi tabii bir de bunun mücadele sektörlerinin içerisinde ekonomik ayak var. İşte bu bölgedeki ekonomiyi canlandırmak, kültürel ayak var. O bölgeyle ilişki kurmak, köydeki halklarla temas kurmak zorundayız. Ve onlardan alan boşaltmadan, yani başkasına bırakmadan o bölgeyi el atmak zorundayız. İstihbarat ayağı çok önemli. Nokta operasyonlarla Amerika'nın ürünü olan bu sözde liderlere karşı yapılan harekat PKK'dan daha çok Amerika'nın canını yakıyor. Onların projesi çünkü.
Silah tesisat biraz seviyesi yükseldi. Yani en azından roket atarlar, zırhlı araçlar, hava gücü kısmi de olsa verildi. Bunların da bir şekilde hedef listesine konması lazım.
Ya geçtiğimiz haftalarda konuştuk. İHA, SİHA eğitimi, drone eğitimi alıyorlar yani. Amerika.
Helikopter eğitimi alıyorlar. Yani düşünün, SİHA vermişsiniz, İHA vermişsiniz. SİHA'ya emin değilim ama İHA vermişler. Helikopter, 9 tane helikopter biliyorsunuz. Düşen biliyorsunuz helikopter Süleymaniye'de pilotu PKK'lı çıktı. Yardımcısı dahil. Ha demek ki artık teknik olarak da artan bu yetenek mutlaka Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hedefine girmiştir diye tahmin ediyorum. Onun için çok geleneksel sistemlerden ziyade gelenek dışı yöntemlerle buradaki yapıyla mücadele etmek zorundayız. Ama en önemli ayağı, tekrar söylüyorum, Amerika ile olan bağını kopartmak. Onu yaparken de kompartıman sistemi kullanmak lazım. Yani bölgede sadece Amerika yok. Rusya, İran filan da var. Suriye var. Orada Barzani, Bağdat yönetimi var. Bir de Yurtseverler Birliği var. Hepsini ayrı ayrı kompartıman alacaksınız. Her kompartımanda tek tek görüşüp bu bağları, PKK ile olan bağlarını ortadan kaldıracaksınız. Onun için işlevsel halden çıkması lazım PKK'nın. Nasıl çıkacak bu? Amerika'nın çıkarlarını koruyan bir PKK'yı Amerika'dan nasıl uzaklaştıracaksınız? Yani PKK ile ittifak kurarak çözmeye çalıştığı Orta Doğu politikasını ya da yapmaya çalıştığı politikalarını devralabilir misiniz Türkiye olarak? Yani Amerika ile değil mi?
Böyle bir şey olur mu?
Yani Amerika ile
Yani Suriye'nin toprak bütünlüğü bizim için önemli.
tabii onu söylüyorum işte. Yani toprak bütünlükleri, egemenlik haklarını saklı tutacaksınız. Harekat ve operasyonlarınızı ona göre yapacaksınız. Demek ki Amerika burada bir numaralı hedeflerden bir tanesi. Hangi kompartımana sokarsınız Amerikalıları bilmiyorum ama orada oturup her yönden bence bu kompartımanlardaki ülkelerle bana göre artık bakın savaşı bile göze alacak tedbirler lazım.